Bak bak bak. Fatih Servet abi kuyruk yapmış önünde. Şey de buradan yiyor yani. Güvenlik de buradan yiyor. Polizei de buradan yiyor. DB Sicherheit. Tamam. Fatih Servet abi. No problem. Efes var, Bike var, şey var. Fatih Servet abi var, yemek var. Ne ararsanız var yani. Bakalım yani belki bir şey bulursak biz de yeriz. Evet abi. Fatih Selvi Baba'dan dönerimizi aldık. Yani çok enteresan. Artık son yıllarda döner yurt dışında Türkiye'den daha lezzetli olmaya başladı. Bakalım yani önünde kuyruk var diye girdik. Göreceğiz. Herkes de buradan yiyor. Şey var yani. Bayağı bir kalabalık vardı bak. Afrikalı abiler de buradan yiyor bak. United Nations gibi burası. Herkes buradan yiyor. Wow. Çok iyi. Bir döner, bir ayran 10 avro, euro neyse. Ya sistem çok basit şey yapıyor, çalışıyor. Şimdi bu Hauptbahnhof'tayız. Yani ana terminal gibi bir yer. Şimdi baktım buradan. Zaten bu gece biraz da yorgunum. Çok fazla bir şey yapamayız ama şu Brandenburg kapısına gidebiliriz. Ne yapıyoruz? O civarda mesela neresi var yakın public transportation, böyle tren miren. Şu diyor, ne diyor? S. S gidiyor, U gidiyor. Bunlardan birine atlayacağız, gideceğiz. Bu kadar basit yani. S, U. Hadi bakalım. Evet. Ya Spandau diye bir yere geldim. Şehrin biraz dışında.
Ters tarafa binmişim. Mevzuyu çakana kadar biraz geçti. Bir iki durak geçti. Sağlık olsun. Zaten ben burayı görmek istemişim arkadaşlar. Yani bu işte gerçek Almanya. Şey, turistik mekanlardan uzak. Bakın şekerler falan var. Alman şekeri. <laughs> Yani iyi oldu yani. Kaybolduğumuz falan yok. Hep bunlar bilinçli çalışmalar. Bak. Bunların bu şeyleri falan var. Sosisli sandviçleri falan var. İyi yani. <laughs> Ne yapalım şimdi burada? <laughs> Gelmişken burayı gezelim bari. Bak bak. Berlin Spandau. Acayip bir yer. Terso bir yer yani. Abi bu mollar var ya. Dünyanın neresine giderseniz gidin 3 aşağı 5 yukarı aynı. Amerika'da da aynı, Avrupa'nın diğer şehirlerinde de aynı. Bu mall sistemi, alışveriş merkezleri hep böyle işte büfeler bilmem neler. Ivır zıvır. Hep aynı terane. Şimdi ben buradan çıkayım ama aslında canım böyle bir Alman tatlısı çekiyor. Bir biniştiş falan, Käsekuchen bir şey bulsam da yumulsam yemeğin üstüne, o dönerin üstüne iyi gider. Öyle bir şey bulursam ondan yerim, bulamazsam direkt buradan arazim bana göre değil yani. Biz yine şehir merkezine dönmeye çalışalım. Bir hata ettik, buralara geldik ama
Ich zeige Ihnen das.
önemli değil. Vallahi arkadaşlar hafif bir ayakkabı getirmemiştim yanımda. 40 euroya şöyle bir güzel, bence şık bir şey. Koyu renkli falan. Vallahi 40 euroya ben bunu alırım abi. Bu güzel. Rahat da. Kavga var arkadaşlar. Nereye gitsek kavga beni buluyor ya. Kavga var. Kavga var. Kavga var. Eski yok şey. Aha. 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 Ha ya işte bak burada da bir olay var. Her taraf olay dolu. Her tarafta bir şeyler var. Bu ne ya, nereye geldik biz böyle? <laughs> Her tarafta bir şeyler oluyor ya. Şimdi bu sefer doğru istikamete binip şehir merkezine gidelim. Buralarda götümüzü kesecekler yoksa. Buralar sakat. Buraya gelmeyin. Spandau'ya gelmeyin. <laughs> Perona geldim, tren geldi. Vallahi balıklama körlemesine atlayacağım. Bakmadım nereye gidiyor. Bu sefer de sakat bir yere gidiyorsa bu büyük ihtimalle şehirler arası tren falan ha. Boku yedik, sıçtık. Dağın başına gideceğiz. Almanya'nın öbür ucuna atacak bizi. Şuraya gelirsek bir şekilde şuradan S trenini alıp, telefonun da şarjı bayağı azaldı ama adam buraya bak priz yapmış ya. Alaman yapmış canım. Alaman yapmış, buraya adam priz koymuş. Telefonunu şarj et diye. Tekrar ana istasyona geldim. Şimdi öbür tarafa gideceğim. Yani saat şu anda 8 falan, bir Brandenburg gece orayı bir görelim. Sonra başka işlere bakarız. İyi, sistemi bayağı bir öğrendim. Yani bir iki kaybolduk ama renklerine bakarak bir de şu şeye bakıyorsunuz. Yani tabii Amerika'ya göre farklı bazı noktalar var. Kocaman şehri yani nasıl bitireceğiz bilmiyorum ama şu merkez işte şuralarda bir yer. Tam ortasında Alexanderplatz yazıyor ya, biz oradayız. Tam ortasında. Böyle yavaş yavaş şöyle gezeceğiz yani. Brandenburg kapısının olduğu yere geldim. Burası canlı bir yere benziyor. Evet. Burada hayat var. Ya sokaklarda insan yoktu. Bütün Berlin demek ki buradaymış. Evet, Brandenburg kapısının civarını gezdik. Burası Katerblau. Çok güzel bir atmosferi var. Tam böyle nehrin kenarında falan. Tuvaletinizi yaptığınız yerde bile bir yaratıcılık var. Burada bile böyle.
İnsanlar eğleniyor. Bunlar tabii çok ümit verici şeyler. Çünkü pandemiyi yaşadık biliyorsunuz. O dönemde son derece ümitsizliğe kapıldığımız dönemlerde bugünleri görmek güzel bir şey. Arkadaşlar burası Treasure. Saat 11:59 PM'de açılıyor. Yani gece yarısından bir dakika önce. Burada da güzel bir beer garden var. Böyle değişik bir ambiyans yaratmışlar. Abi bu döner olmasa Almanlar aç kalacak ya.
He ya.
Baksana kuyruğa.
Bura diskotek falan var ya.
Nerede?
Bu binanın iç tarafında.
Arkasında. İyi oluyor mu?
He, biraz biraz sonra tıka basa dolu burası. Daha bunda bir şey yok gördüğüm.
Böyle insanlarla sohbet etmeyi seviyorum. Adam hani dönüp boka bakar gibi baksaydı ben bir şey demezdim ama bak döndü, gülümsedi, konuştu falan. Muhabbet bu arkadaşlar. Yani bizim döner olmasa adamlar aç kalacak. Baksana. Almanları biz doyuruyoruz. Döner box. Ha bunlar içeri girmek için bekliyor. Bunlar KitKat'e girmek için bekliyor. Arkadaşlar günaydın. Dün gece <laughs> güzel bir geceydi. Ya bu club ortamına baktık ama yani bir 2-3 saat sırada beklemek gerekiyor. 2 saat bekledim. Ulan bir de almadılar içeri. Kılık kıyafetten mi bilmiyorum. Neyse işte saat 2:30 gibi falan şeye gittim. Mekana döndüm. Orada da ben yatağı matağı yapmışım. Herifin biri gelmiş yatmış. <laughs> Gece herkes de uyuyor tabii. Yani herkes dediğim odanın zaten yarısı partide. Ama 3 kişi falan vardı uyuyan, onları rahatsız etmeyeyim dedim. Ondan sonra baktım adam yatmış, ben yatağı yorganı yapmışım. Herif yatıyor. Neyse gittim ben de başka bir yere yattım. Böyle bir aksilik oldu. Sabah dedim birader ne ayak? Ben yatağı senin için yaptım. Aa, ya pardon falan bilmem ne, yoldan yeni gelmiş bu. Neyse yatakları değiştirdik, aldım teçhizatı. Güzel bir duş aldım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Onları yarın beraber yaparız. Bugün biraz aceleye geldi. Şimdi Subway sistemini, bu public transportation Zavazingos'unu güzelce öğrendik. Alexanderplatz'tan geldim. Şimdi Kreuzberg tarafına falan gideceğiz. Burada bir Checkpoint Charlie falan var. Hadi bakalım.
Burası da meşhur Checkpoint Charlie, Doğu Almanya ile Batı Almanya'yı zamanında ayıran geçiş noktası. Hemen bu Checkpoint Charlie'nin civarında bir müze var. Değişik şeyler var yani, yok değil. Ne kadarmış mesela, şöyle bir şey alalım desek. 10 euro. Yani aslında çok da kazık değil. Normal. Fiyatlar normal arkadaşlar. 10 euro. Ona normal. Baksana. Şirin bir şey yani. Burada da böyle küçük bir sergi gibi bir şey var. Soğuk Savaş'la ilgili. Bakın şurası. Biz şu anda şuradayız. Bu 1961'den kalma bir resim. Ama değişmiş değil mi? Burada böyle değişik kaçış hikayeleri. Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya kaçarken sınırda vurulan, öldürülen insanların isimleri 1961'den 1989'a kadar yazmışlar. Burada sınır güvenliğinin nasıl sağlandığını anlatıyor. Aslında oldukça sofistike bir sistem. Aşama aşama mesela duvar var bir. Arada araçların kapan tarzı yapılar var. Bayağı bir hedgehogs, meşhogs, elektrikli teller bayağı bir düşünülmüş yani ama tabii gene birçok insan kaçmayı başarmış. Bakın. Doğu Almanya, Batı Almanya. Bu haritada Sovyet sektörünü görüyorsunuz. Gene üçe bölünmüş Fransız, İngiliz ve Amerikan sektörleri.
Money, show money. Show money, first money, money. Money? Yes. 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 This is game with money.
Yes, show you. Yes, you got this.
Yes, sorry. Sorry. Here. Here. Sorry, sir. Yes, thank you. No camera, please.
2-3 tane tip var. Onlar da tezgahın bir parçası. Milleti işte gaza getiriyorlar falan. Bu tezgahlar her yerde aynı yani. <laughs> Sistemi kurmuşlar.